Sizlerle birlikte bir şeylerimi göstereceğim. Evet, iki saattir e, poşet yapmak için uğraşıyorum. Neyse, şimdi geçelim. Kalemliğimi süsledim çıkartmalarla. Ona bakalım. Ben cüz, cüz eh, süsledim. Şimdi kalemimin içinde ne var bakalım. Burada uç şeyim var. Burada uçlarım, paralarım. Arkadaşlar burada bir tane kalem var. Böyle. Bakın arkadaşlar. Halam bunların hepsini Trabzon'dan aldı şimdi. Bakın bu indirip uç geliyor buradan. Burada hamsi kalem var. Hamsi kalem. Bu keçeli boya ama. Normal kalem değil. Burada kalem var. Bu da kalem işte. Bunun şey işte. Ama kalem kutumu sığmadığı için buraya koyuyorum. Evet, bu kadar. Şimdi posterlerimi e, şey yapacağım. Arkadaşım için bir hediye yapacağım. Yaptım. Onu göstereceğim. Ben e, yani poşet de yapabildim. Aklıma bir şey gelmedi. O yüzden poşet de yaptım. Evet, böyle. Bunu çıkartabiliyorsunuz. Ve çıkartabiliyor. Evet, bir tane Jisoo kart hediye ettim. Bir de Instagram Rosa şeyi hediye ettim. O da bana yaptı. Şimdi arkadaşlar bunlar böyle. Evet, bazı. Neyse, şimdi arkadaşlar o zaman size ayrıntı olarak göstereceğim. Burada hepsi. Hadi bakalım bir bakalım. Bakalım bir. Evet, ilk önce stickerlarımıza bakalım. Böyle ben bunları arkadaşım için kullandım. Diğerlerini de kalem kutum için de kullandım. Bak kalmış. Bunu arkadaşım varsa bilmiyorum. Poster. Evet, buraya geldik. Bakın. Bu yeni çıktım. Bu en yenilerinden. Ah. Arkasında. Evet. Şimdi burada iki tane poster var. İki tane poster var. Açmak istemiyorum şimdi. Zor şey oluyor. Evet, şimdi bunlara bakacağız. Ya da arkadaşım bir tane isterse ona verebilirim. Evet, böyle Rose. Ağzı girerken <laughs> fotoğrafı. Burada Instagram kanalımızdan Jennie var. Ama Jennie'yi veremem. Çok seviyorum. Divam yani. Evet, Lisa. Böyle koyalım buraya. Burada Rose var. Arada buna az veriliyor. Bir tane daha alacağım o da. Şeyden işte. Roselli tek. Evet, bu da Lisa. Arada bunu verebilirim. İsterse. Evet, burada Rose var. Burada Jennie var. Burada hava atmak için değilse mutluluğumu göstermek için. Evet, burada Lisa var.
Hemen göstereyim. Şimdi Blackpink toplu fotoğraflarına geçiyoruz ama görün yani iyi görünmezse, kamerada bir şey olursa lütfen linçlemeyin. Ben size özenli fotoğrafını atabilirim topluluğuma. Videolarıma da bakmayı unutmayın, short videolarımı ve topluluğuma. Bunu çok beğendim. Evet. Bunu Pinterest'ten alıyordum. Artık kartı var bende. Burada Jennie var. Lisa. Burada Lisa. Arkadaşlar neydi? Ben bunu iyi kesemedim ya. Şurası biraz yamuk oldu ama neyse. Evet, burada toplu şey de halimiz var. Burada da var. Böyle. Burada Jennie. Ben bu fotoğrafları çok kullanıyorum. Evet, bu var. İşte bu var. En son olarak da Rose'nin keç kartları var. Böyle. E, bu kadar. E, kırk bir tane var. Bir tane daha var ama bir tane daha posterim var. Onları da öteki videomuzda göstereceğiz. O da turu gelmeyecek. Çünkü akşam olduğu için hem de yetiş şey değilim. Ödevlerimi yapacağım. Evet, posterlerimiz hep böyle işte. Bence yani uygun olarak almasınız. Bir, e, ben bunu A V M'den aldım diğerisinden. Şeyden aldım. Adını unuttum. Neyse, bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olup merak etmeyi unutmayın. Çok seviyorum izlediğiniz için. Bay bay. Bunu İngilizce hocam vermiştim. Görüşürüz. Bay bay.